Diplomalara ne oluyor? Diplomalar çöpe mi gidiyor? Üniversite okumak gereksiz mi sevgili yönetmenim? Bugün ne yapıyoruz? Bunları cevaplandırıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım hocam. Ben üniversite diplomamı bir sakladım da sonra <laughs> ne oldu ne olmadı.
Yapay zeka hepimizin yaptığı genel işleri yapabiliyor. Eskiden avukatlık, doktorluk, mühendislik, öğretmenlik başka bir kulvardaydı. Bilgiye ulaşmak çok zordu. Bundan dolayı bu mesleklerin ayrı bir prestiji, ayrı bir gücü vardı. Ama artık yok. Neden? Çünkü senin yaptığın çalışmaların hepsini 3-5 saniye içerisinde kim yapıyor? Yapay zeka yapabiliyor. Yani sen orada üniversite okuyarak veyahut da ders notlarının içine yığılarak bir sürü bilgiyi alarak öğretmeni günlerce saatlerce dinleyerek zaman kaybediyorsun diyor. Tabii ki de sevgili izleyiciler, bunlar benim fikirlerim değil. Sam Altman'ın fikirleri. Peki Sam Altman kim? OpenAI'nin CEO'su. ChatGPT'nin kurucusu. Beyni, zekası. Diyor ki ben bir yapay zeka kurdum. Bu yapay zeka ile beraber bu meslekler güçlenecek diyor. Şimdi tabii ki de Sam Altman'ın fikirlerine karşı çıkan birçok bilim insanı veyahut da CEO'lar da var. Diyor ki sen ne yapıyorsun? Peki Sam Altman ne diyor? Daha önce hesap makinesi icat edildikten sonra matematik artık işlevsiz hale gelecekti. Ne yaptı insanlar? Matematik öğretmenleri, matematik mühendisleri isyan çıkardı. Yollarda pankartlar açtı. İşte matematik nereye gidiyor, ne yapıyorsun diyerekten o makineyi çıkaran insanlara karşı protestolar yapmışlardı. Peki gerçekten hesap makinesi matematiğin gelişimini son noktada bırakıp başka bir yöne mi ittirdi? Hayır. Diyor ki yapay zeka da böyle bir durumda. Siz şu an yapay zekayı kötü olarak görüyorsunuz ama yapay zeka sizin yaşantınızda konforluk sağlayacak. Özellikle bazı mesleklerde. Öğretmenliğin önüne geçemeyecek. Öğretmene yardımcı bir ürün olacak. Doktorluğun önüne geçemeyecek. Doktorluğun yanına yardımcı bir ürün olacak. Yani oradaki yapay zekayı sen doğru kullanırsan yapay zeka bağımlı bir insan haline gelmeyeceksin. Yapay zekanın soyut düşüncelerine ve analizlerine bağlı bir insan hale gelmeyeceksin. Bunu sen yönlendireceksin diyor. Bence doğru. Biz burada sizin hayatınızı kolaylaştıran bir ürün tasarlıyoruz diyor. Bakın buradaki ürün Grok gibi bir robot yanımda bana yardımcı oluyor gibi düşünmeyin. Yapay zeka bunun içerisinde. Diyor ki benim yapay zekam bir robot içerisinde olmayacak. Benim yapay zekam 7/24 senin yararlanabileceğin şu telefon içerisinde olacak.
Hocam çok olumlu konuştunuz ya. Bunun olumsuz tarafları yok mu yani? Hep böyle olumlu mu gideceğiz yani?
Ya tabii ki de olumsuz tarafları var. Yani düşünsene, tamamen buna bağlı olan bir nesil. Sorularımı soruyorum, cevabımı alıyorum. Bununla ilgili ne yapıyorum? 7/24 haşır neşir içerisindeyim. Bir ekran bağımlılığı oluşuyor mu yönetmenim?
Tabii çok fazla. Bir de bilgiye giden süreçte de öğrenme şeyini kopartıyor ya.
Çok güzel bir noktaya adım attın. Sam Altman ne diyor biliyor musun?
Ne diyor hocam?
Unuttum. <laughs> Bir saniye. Ben burada elde ettiğim yapay zekayı soru sorup cevap veren bir robot gibi yapmak istemiyorum. Öğrenciye soru soran, öğrencinin bilgilerini depreştiren, öğrenciyi bilgiye ulaşma noktasında yönlendiren yapı olarak yapmak istiyorum. Yani oradaki tık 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 bize cevap veren yapı olarak görmek istemiyorum. Bir etkileşim kursun istiyorum diyor. Bu yapay zekayı da bu şekilde kullanmak istiyor öğrenci üzerinde. Başka olumsuz noktası ne? Belki insanları asosyal hale getirecek. İnsanlar evden dışarı çıkmayacak, sosyalleşmeyecek, iki sohbet edemeyecek duruma gelecek. Belki sadece oradaki yapay zeka bağımlı olarak yaşayan, onların yönlendirilmesiyle hayatta işlerini idame ettiren insan haline gelecek. Belki robot bizi robotlaştıracak. Yapay zekayı doğru kullandığımız koşullarda muhteşem şekilde biz çığır açabiliriz. Bilgiye ulaşmak çok kolay olabilir ama yapay zekaya bağımlı bir hayat içerisinde olursak mutsuz, asosyal, sosyalleşmeyen, dışarı çıkmayan, belki kendimizi ifade etmeyen bir topluluk haline de gelebiliriz. Bunu doğru kullanmak lazım.
Bir paradoks soru soracağım hocam. Şimdi Sam Altman üniversite diplomalarında böyle geçersiz, üniversitenin geçersiz olacağını söylüyor ya. Aynı zamanda eğitim sektörünün içerisinde de. Yani bu ne periz, bu ne lahana turşusu.
Onu da açıklayayım. Buradaki değindiği nokta bizim diploma kağıtlarımızın geçersiz olduğu. Yani o diploma yazısının geçersiz olduğu. Sen iş görüşmesine gittiğin zaman diyor ki oradaki diyor patron veyahut da işveren sana hangi üniversiteden mezunsun, hangi diploman var, hangi dersleri aldın diye sormayacak ilerleyen zamanda. Şu soruyu soracak diyor. Hangi yapay zekayla hangi sorunları çözdün? Bana bunu anlat, bunu geliştir diyor. Bak gene biz ne yapıyoruz? Yapay zekaya bağımlı hale gelmeyip yapay zekayı kullanan, çığır açan duruma geliyoruz.
Hocam yine sektörel cevap vermiş.
Sevgili izleyiciler, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abone olsunlar hocam.
Abone olun, like atın. Like atın.